Milyonlarca emeklinin beklediği bayram ikramiyesi haricinde Temmuz'da zam alacak emekli maaşı ne zaman yatacak sorusu da gündemdeki yerini aldı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri soruyor, emekli maaşı bayramdan önce yatar mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. Kabine toplantısı kararları neticesinde emekli maaşı bayramdan önce yatacak mı sorusu yanıt aramaya başladı. Temmuz'da enflasyon oranı üzerinde zam alması beklenen emekli ve memur maaşları için önemli bir açıklama yapıldı. Şimdi milyonlarca emekli soruyor, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşları erken yatacak mı? Müjde verildi. İşte emekli maaşı ne zaman yatacak? Dün akşam gerçekleşen kabine toplantısı ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelen açıklamalar milyonlarca memur ve emekli için müjde oldu. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, altı aylık enflasyon verisiyle kesinleşeceğini söylediği emekli zammı hakkında, biz yaklaşık yüzde kırk oranında artış öngörmekteyiz. Bu kapsamda iki bin yirmi iki yılında memurlarımızın aylıklarında kümülatif artış yaklaşık yüzde seksen üçe ulaşacaktır, dedi. Türkiye'de yaklaşık on üç nokta beş milyon emekli, beş milyon memur toplamda en az on sekiz nokta beş milyon kişi için Temmuz ayı önemli. Memur ve memur emeklileri toplu sözleşmeye göre yılın ikinci yarısı için yüzde yedi nokta beş zam alacak.